Merhabalar dostlarım. Sonunda mod paketi CurseForge üstünden yayınlandı ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Artık mod paketini tek tıkla yükleyebileceksiniz. Ee, birkaç defa reddedilmiştim. İşte açıklamayı Türkçe yazdım falan diye İngilizceye çevirmemi istediler. Ee, en sonunda bütün şartları sağlayınca kabul edildiler. Mod paketini yüklemesi artık çok basit. Hemen size nasıl yapıldığını göstereyim. CurseForge'u açıyoruz. Arama kısmına Cilgin yazıyoruz. Ve direkt benim iki mod paketim de burada çıkıyor zaten. Buradan Çılgın Ayıcık ben on yazan orijinal paket, Light yazan da düşük sistemler için biraz daha kısılmış hali. Eğer sisteminiz iyiyse bunu yüklemenizi öneririm. Buradan girip mod paketinin sayfasına bakabilirsiniz. İşte burada açıklaması var. Görseller kısmına videolardaki thumbnail'ları koydum. Ee, ekstra bir görsel oluşturmakla uğraşmadım. Burada yorum yapma yerine de gelip yorum yazabilirsiniz. Mod paketi hakkında ne düşündüğünüzü belirtebilirsiniz. Burada ilk yorum Ekrem'in yorumu. Ekrem zaten mod paketini yaparken de bayağı bir mod önermişti. Çoğu videomda yorum da var. Buraya da bir tane yazmış. Evet, burada gelip install tuşuna basarak mod paketini yüklemeye başlayabiliriz. Bu aşama belki biraz uzun sürebilir. Burada çünkü sekiz yüz megabayta yakın bir dosya indirecek. Bütün modları indirecek. O yüzden beklemeniz gerekebilir. Evet, mod paketimiz yüklenmiş. Artık CurseForge açınca My Mod Packs kısmında yüklediğimiz mod paketi de gözükecek. Play'e basarak deneyebiliriz. Evet, gördüğünüz üzere oyunumuz da açıldı. Bir de dünya oluşturmayı deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi dünya da açıldı. Üstelik benim kendi yaptığım skill ağacı gibi CurseForge'da normalde olmayan şeyler de mod paketinde aktarılmış. Ben böyle CurseForge'da olmayan şeyleri de mod paketine koyduğum için belki sorun yaratır diyordum ama herhangi bir sorun yaratmadı. CurseForge'da olmayan her şeyi de aktarmış. Oğlum bu ne iğrenç bir seed böyle. Eğer CurseForge'u kullanmak istiyorsanız fakat orijinal Minecraft'ınız yoksa Ben on modu nasıl yüklenir videosunda CurseForge'u orijinal Minecraft olmadan nasıl kullanabileceğinizi göstermiştim. O videoya bakabilirsiniz. Ya da diğer launcher'lara yüklemek isterseniz onu da gösterdiğim video mevcut. Ona bakabilirsiniz. Eğer ilgilenirseniz bu mod paketini çektiğim Survival serisine de bir göz atabilirsiniz. Bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.